Sevgili öğrenciler, burada ekranda gördüğünüz gibi ek 4'teki verinin Z puanlarını görüyoruz. View Results'tan geliyor. Kendi ödeviniz içinde bunu yapıp Z puanlarınızı hesaplayıp elde hesapladığınız Z puanlarının yanında kaçıncı yüzdelik olduğunu yazmanız gerekiyor. Çünkü kontrol listemizde var. Şimdi bunun nasıl yapılacağını ben buradan göstereceğim. Siz de ödevlerinizi yapacaksınız. Gördüğünüz gibi iki tane değerimiz negatif. Bu negatifler için bakalım önce. Eklerde ek 2'de sayfa 297'de sayfanın en başında 2.24'ü görüyoruz. Negatif için ayrı bir tablo olmadığını söylemiştik dersimizde. Buradan 2.24'ün karşısındaki değer A artı B, onun yanındaki 3. sütun C, A, B ve bir sonraki C'yi veriyordu. Burada negatif olduğu için C yüzdeliği veriyor. İki basamak sağa alıyorum virgülü. 1.22. Z puanı 2, Z puanı eksi 2.24 olan bir öğrencinin yüzdeliği 1.22. Birinci yüzdelikte, yani sınıfın en kötüsü. İkinci notumuz eksi nokta 56. Bunu da sayfa 292'de buluyorum. İlk sütunda arıyorum. Nokta 56'yı buldum. Dördüncü sütuna, yani C'nin olduğu yere bakıyorum. İki basamak sağ attım virgülü 28.77. Bu öğrenci 28. yaklaşık 29. yüzdelikte. Z puanı 0 demek 50. yüzdelikte demekti. Şeyden bakabilirsiniz, sayfa 291'de 00 en başta gördüğünüz gibi 50. yüzdelik A artı B. A artı B'ye de baksanız, C'ye de baksanız orta noktada olduğu için 50-50. Nokta 56 için daha önce bakmıştık ama negatif olduğu için C'ye bakmıştık. Şimdi aynısını pozitif bakacağız. Yani ikinci sütundaki A artı B sütunundaki 71-23. Z puanı nokta 56 olan bir öğrencinin yüzdeliği 71. yüzdelikte. 8'de 1.12 için puanı 8 olanın Z puanı 1.12. 1.12'de 86.86. yüzdelik. Sayfa 294'ten buldum. 9 için 1.68. 1.68'i tablodan buluyorum ilk sütunda. Sayfa 295 ve 95 35. 95. yüzdelikte. Z puanlarımızı bu şekilde yüzdeliklerini bulup TAP.exe sonucunuzda ya da el hesabınızda üzerine yazıyorsunuz. Bu şekilde yaptıktan sonra kontrol listesinde yaptığımı işaretleyebilirsiniz. Başarılar dilerim.